Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videodan açılışımızı yapalım sizlerle. Bugün ben size bir öneriyle geldim. Genelde çocuklu anneler daha iyi bilir. Çocukların yattığı yataklarda böyle sarı sarı lekeler olur. Neden olur pek bilmiyorum. Bizim Miray'ın yatağında da oluyor bazen. Çiş dönemine alıştırdığım zamanlarda bazen altına kaçırdığı zamanlar oluyordu. Bu uygulama ona da birebir. Bunu söyleyeyim. Yataklardaki sarı lekelere sirke ve karbonatla son diyoruz arkadaşlar. Doğal yöntemle çok güzel, hiç leke kalmıyor. Ben deniyorum. Ben yaptığımda hiç leke falan kalmıyor. Az önce siz de göreceksiniz. Geçenlerde Miray'ın yatağını değiştirirken gene fark ettim ki sarı sarı lekeler olmaya başlamış. Onun için bugün on, orayı temizleyeceğim. Temizlerken de e, bu bilgiyi sizlerle de paylaşmak istedim. Belki birçoğunuz biliyordur. Bilmeyenler için de bir fikir olmuş olur. Yapmak isteyenler için öneririm. E, kesinlikle işe yarıyor. E, videoya geçmeden önce e, kanalıma abone olmanızı, beğenmenizi sizlerden rica ediyorum. Ve desteklerinize ihtiyacım var. Çok da uzatmak istemiyorum. Videomuza başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi Miray'ın yatağını e, temizleyeceğim. Şöyle lekeler var. Şöyle tam net görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle sarı sarı lekeler var. Bunları temizleyeceğim. Birazdan göreceksiniz, şu lekelerden eser kalmayacak. Nasıl kalmayacak onu da hep beraber yapalım. Evet canlar, şöyle sarı sarı lekeler var küçük. Onları karbonat ve sirke ile temizleyeceğiz. Şimdi nasıl yapacağız? Karbonatı lekelerin üzerine dökeceğim. Sirkeden de biraz dökeceğim ve bir saat bekleteceğim. Yani vaktiniz varsa daha yani e, akşama kadar da bekletebilirsiniz. Bir saat bekletmek de yetiyor. Ben bunu önceden de yaptım birkaç sefer. Gerçekten de işe yarıyor. Farklı yerlerinde yatağın denedim. İşe yarıyor. Size de öneririm.
Sirkeyi fış fış gibi bir şey varsa eğer elinizde öyle bir kabın içerine doldurup da yapabilirsiniz. Eğer yoksa da benim gibi böyle elinizle de çok fazla ıslatmadan yatağı karbonatların üzerine dökeceğiz. Hiç korkmayın, yatağa herhangi bir zararı yok. Şöyle döktüm ben. Bu şekilde bekleteceğiz bir saat. Bir saat sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir, bir saat oldu. Ben şimdi e, bu şeyi, karbonatı elektrikli süpürgeyle çekeceğim. Islak bezimi getirdim. Ucumu sildim. Şöyle alıyorum.
Evet arkadaşlar, ben silme işlemini bitirdim. Ee, ıslak bezi birkaç defa yıkayıp gelip e, üstünden silmeniz gerekiyor. Bakın, lekelerden eser yok. Bu şekilde tertemiz oldu. Şöyle de göstereyim.